Ne zamandır elinden kahve içmemiştim. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Otursana. Türkan, bugün sana fazla yüklendim. Kusura bakma.
Yok estağfurullah. Yani son zamanlarda yaşananlar herkesi yıprattı. Herkesin kendine göre haklı sebepleri var.
Evet. Ama Somer'e kızmıyorum aslında. Onun yaşında ben de öyleydim. Öfkeli, hoyrat. Önüme geleni kırıp geçirirdim. Ama bedelini belirli bir yaşa gelince ödüyorsun. Ve geride sadece kırık birkaç kalp kalıyor. Bu yaşananların sorumlusu benim aslında. Evladın elli yaşına da gelse babalık bitmiyor. Hele de hakkını verememişse.
Somer'in size öfkesinin sebebi belli aslında. Annesini korumaya çalışıyor.
Somer annesinin buna ihtiyacı olmadığını bir anlasa kendi yolunu bulacak aslında.
Alo. Aa, merhaba, iyi akşamlar. Ee, sizden ricam bana biraz daha zaman verir misiniz lütfen? Tamam, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ne oldu oğlum?
Mine ile baktığımız ev vardı bir tane.
E, değildi ki o. Hatırladığım kadarıyla bir villaydı.
Ya neyse ne. Oranın sahibi aradı, başka bir tane müşteri varmış, onu haber veriyor.
E, hayırlı uğurlu olsun.
Ben galiba alacağım orayı anne. E çok yakın buraya.
Çıldırdın mı oğlum sen? Ne gerek var o kadar lükse? Ne yapacak Mine orada?
Anne mesele Mine değil ki, Kiraz. Ya düşünsene hep elimin altında olacak. İstediğim zaman gidip görebileceğim kızımı.
Başka uygun bir ev soruştururuz. İlle çıkar bir tane. Hem satın almak zorunda da değilsin. Kiralarız olur biter.
Anne ben Mine'yi kırmak istemiyorum.
Mine'yi kırmak istemiyorsun öyle mi? Mine üzülmesin diye git o zaman kocaman bir malikane al. O ev yetmez.
Sen kapı mı dinliyordun?
Yo, zaten buraya geliyordum.
Aşkım, bak ben Mine ile hayatım boyunca Kiraz için görüşmek zorundayım. Ve onunla sağlıklı görüşebilmemin tek yolu bu. Evet, Mine'yi kırmak istemiyorum. Çünkü kırmadan, dökmeden iyi geçinmek zorundayım onunla.
Mine'nin şerrinden korkuyorsun yani.
Hayır, kızımı benden uzaklaştırmasını istemiyorum. Ayrıca Mine ile ilgili hayatımda artık hiçbir şekilde bir problem istemiyorum Türkan.
Yine dediklerini yaptıran Mine, yine kendini kullandıran Somer. Hiç değişmeyecek bu.
Ha merhaba, iyi akşamlar. Ben evle ilgili arıyorum, rahatsız ediyorum tekrar, kusura bakmayın. Ben kararımı verdim. Alacağım.
Hay hay Somer Bey. Ev müthiş. Çok doğru karar verdiniz. Yarın dilerseniz tapuda buluşalım. Asistanım sizi saat için arar.
Tamam, haberleşiriz, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Yüzünüz gülüyor. Haberler iyi galiba.
Evet, yarın tapuda buluşacağız. Hayırlı olsun Mine Hanım.
Teşekkürler.
Canım, ya Kiraz için yaptığımı sen de biliyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Lütfen anla beni. Yarın bir gün o ev kızımın olacak benim.
Kiraz daha bebek. Ona dünyanın en güzel evini, yalısını da alsan, tapusunu da saklasan o benim umurumda değil. Benim tek düşündüğüm şey şu anda Mine'nin seni kullanıyor olması. Seni sömürüyor, farkında değil misin?
Hayatım ne düşündüğü benim açıkçası umurumda değil, tamam mı? Benim umurumda olan tek şey benim kızımın içinde huzurla büyümesi. Bak, Mine eğer iyi olursa o zaman kızıma da iyi annelik yapar, tamam mı? İlgiyle davranır. Abi Mine bunlardan besleniyor. Ben bunun gayet farkındayım Türkan, sen merak etme.
Siz yarın bir de tapuya gideceksiniz. Seni koluna takacak, eşya falan bakmaya gidecek seninle, değil mi?
Yok artık Türkan, ne eşyası? Ev zaten eşya aldırır. Bir iki tane bakım yaptırırım ben, tamam bitti gitti.
Daha önce de alışverişe gitmiştiniz. Çocuk hastaydı, hatırlatırım.
Canım eski defterleri açmayalım ama rica ediyorum.
Ben kapatamıyorum ama unutamıyorum. Kusura bakma. Söz konusu bir de Mine olunca.
Türkan, bir tanem bak. Bak çok haklısın. Ama bana güven lütfen, tamam mı? Bak ben sana nasıl güveniyorum. O Mustafa denen herif geldi buraya. Senden hoşlanıyorum dedi. Ben sana toz kondurmadım. Neden? Çünkü benim senin sevginden, aşkından zerre kadar şüphem yok. Senin de benden olmasın. Selçuk hadi kahvaltıya.
Ben hallettim o işi, size afiyet olsun.
Ya gel bir çay içersin içtiysen.
Yok sağ ol. Rüçhan Hanım, noter bugün on dört otuzda sizde olacak, hatırlatayım.
Ne noteri?
Mühim bir şey değil oğlum. Belki ufak tefek iş var o kadar.
Abi ben kaçtım, haberleşiriz.
Efendim Mine?
Somer neredesin?
Evdeyim, kahvaltı yapıyorum. Ne oldu?
Bravo Somer. Ben de burada tapuda bekliyorum seni. Sen kahvaltı diyorsun.
Ne tapusu ya? Niye bana haber vermedin?
Sekreter kız Somer Bey'i bilgilendirdim ben dedi. On buçukta randevu.
Yo, bana bir haber vermedi. Üf, neyse tamam, bekleyin orada, geliyorum ben. Canım benim gitmem gerekiyor, şu ev işini halledeceğim. Haberleşiriz.
Ne yaptı etti evi aldırdı. Allah helal olsun.
Babacığım. Hoppa. Tamam. Heh. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun ya?
Hemen yanlış anlama. Kiraz içindi bu öpücük. Kiraz'ın teşekkürü babası.
Gel.
Babacık. Babası. Evet babası. Gel. Gel bakalım babası. Hoppacık.
Somer burası çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kusura bakma. Ya ben mutluluktan ne yapacağımı şaşırıyorum. Somer, biz burada çok mutlu olacağız.